Evet arkadaşlar, iki bin yirmi sezonundayız. Şimdi domates iç kurdunun nasıl yok olduğunu göreceğiz arkadaşlar. Bakın, hiçbir kimyasal kullanmadan tamamıyla organik yağmurlamayı anlatacağız arkadaş. Dibinde hep damlama var domatesin dibinde. Ayrıyeten yağmurlama. Bu yağmurlama fazla büyük atmıyor. Toz halinde öyle ufak şebeke şeyleri gibi. Yani çiçeğe ve domatese vurduğu zaman zarar vermiyor. Aynı zamanda kurda vurduğu zaman düşürüyor. Kurdu getirmiyor. Biz damlamayı günde yirmi dakika çalıştırıyoruz. beş dakikasında yağmurlama ufak bir kesit olarak yapıyoruz. Dolayısıyla domates iç kurdu gelmiyor. Kimyasal uygulamaktan yana değiliz. Sonuçta domatesi kendimiz yiyoruz. Kimyasal attığımız zaman biz domatesi yiyeceğiz. Daha sonra belki şimdiki zamanda bir şey olmuyor ama kimyasal gelecekte çok büyük bir e, hastalık olacağını biliyoruz. Domatese iç kurdu ilacı atıp da kendimiz zehirleneceğimize böyle bir yöntem uyguluyoruz. Bu yöntemde ilaç atarsanız eğer beş domatesin birinde domates iç kurdu oluyor. Bunu uygularsanız beş domatesin beşi de sağlam oluyor. İç kurdu olmuyor. Denemenizi tavsiye ederim. Berber Ömer'i dinlemenizi ve abone olmanızı istiyorum. Teşekkür ederim.